Rahmetli Tahsin Kaya Başkanımızı bir anarak başlamak istiyorum. Kendisinin ismi tarihte yerini zaten almıştır ama üzüntülü bir iki gün geçiriyoruz. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum bir kere daha camiamız adına ve bütün sevenlerine ve aile fertlerine sabır diliyorum. Ayrıca da bütün milletimize, ülkemize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hiç lafı dolandırmadan direkt hakeme girmek istiyorum çünkü genelde hep takımı ve hocamızı tebrik ederek başlarım. Onu sona bırakmak istiyorum. Hakem hiç niyetli başlamadı maça. Herkesin malumu. 70 dakika boyunca Pendikspor'un sahada, yani futbol demeye bin şahidin gerekeceği, ne olduğu belli olmayan bir oyunla türlü türlü gerginliklere ve provokasyonlara izin verdi. Pendiksporlu futbolcuların daha önce kart görmesi gerekirdi. Belki daha fazla oyuncunun atılması gerekirdi. Bugün VAR'dan gelen uyarı olmasa penaltımızı da vermemeye kalktı. Dolayısıyla bu tür futbol oynayan bir ekibin ve bu tür performans gösteren bir hakemin Türkiye Süper Ligi'nde olması da aslında Türk futboluna bir ihanettir. 58 dakika oynanmış ilk yarı, topun oyunda kalma süresi 23 dakika. İkinci yarıda da bir ekstra 10 dakika biliyorsunuz eklendi. Bu iki örnek bile aslında nasıl bir hakem performansı olduğunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Hakem demişken daha 3 gün evvel Avrupa'nın son dönemlerde en flash futbol oynayan, en dinamik futbol oynayan, kendi liginde açık ara lider takımlarından biriyle kora kora bir mücadele verdik. Müthiş bir futboldu. Herkes keyif aldı taraf tarafsız. Oradaki hakem performansını yaşayan futbol takımımız bugün adeta bir kültür şoku yaşamıştır, bir niyet şoku yaşamıştır. Ama bugün de atlattık. Yüksek karakter, tutku ve hırsla. Bakalım Trabzon deplasmanda şapkadan nasıl bir tavşan çıkartmayı planlıyor TFF, onu da hep beraber göreceğiz. Bununla beraber takımımızı tebrik ediyorum çünkü türlü türlü gerginliklere ve provokasyonlara ayak uydurmadılar. Deyim yerindeyse halk diliyle gaza gelmediler. Takımı eksik bırakmadılar. Hocamıza, takımımıza ve bir saniye boyunca maçı bırakmayan, takımın arkasından desteğini esirgemeyen taraftarımıza da çok teşekkür ediyorum. Bununla beraber şunu söylemek istiyorum. Başkanımız Sayın Ali Koç çarşamba günü, saatini daha sonra bildireceğiz, bazı açıklamalar yapacak. Bu açıklamaları sadece Fenerbahçeliler değil, Türk futbolunu takip eden ve Türk sporunu takip eden herkesin dikkatle takip etmesini öneriyorum.
Çünkü biliyorsunuz bize karşı koalisyon var, koalisyona karşı oynuyoruz diye <laughs> iddia edenler, ortalığı yangın yerine çevirenler bugün kurulan koalisyonun bir parçası olduğunu bir kere daha net bir şekilde ortaya kondu. Dolayısıyla bu yapılan algılarla alakalı, iftiralarla alakalı, şike iftiralarıyla alakalı, FETÖ'yle alakalı, türlü türlü manipülasyonla alakalı son derece önemli ve yaşanmış örneklerle açıklamalar olacak Sayın Başkanımız. Dolayısıyla başkanımız konuşacağı için 2 gün sonra ben soru almıyorum, kısa kesmek istedim. Takımımızı, hocamızı ve bütün camiamızı bir kere daha tebrik ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.